Tabii nereden başlayacağımı tam bilemiyorum ama üç yılı, üç yıldan biraz fazla bir süreyi kısa bir ana sıkıştırmak istemiyorum ama en azından bugün bir veda etmiş olurum sizin vasıtanızla beraber hem Trabzon hem Trabzonsporlara. Ee, sizin de az evvel söylediğiniz gibi gelirken kalabalıktık, giderken yine kalabalığız. Ama bugün medya ordusuyla beraber kalabalık olarak buradayız. Önemli olan gönül zenginliğimiz olması. Geriye baktığımız zaman üç yıl önce Trabzonspor'un ihtiyacı olduğu için bana gel dediler. Geldim. Hiçbir şartım olmadı. Sadece oyunculara, oyuncuların alacakları için bana gelmemesini şart koşmuştum. O zaman, o zaman da kriz vardı, işte bir sürü sıkıntılar vardı. Onları siz hepiniz biliyorsunuz, bir daha değinmek istemiyorum. Başka bir şartım olmadı. O gün taraftarlar da istiyordu. Yönetim de böyle bir karar verdi. Ben de yurt dışından buraya göreve başladım. Birlikte iyi ve kötü günlerimiz oldu. Sevindik, üzüldük ve bugünlere geldik. Neleri yaptığımızı, neleri başarılı, nelerde başarılı olamadığımızı benden daha iyi biliyorsunuz. Onlara ayrıntılı girip de zamanınızı almak istemiyorum. Görev süresi içerisinde üzdüklerimin beni affetmesini, hakkı olanların hakkını helal etmesini istiyorum. Benim de varsa hepsine helal olsun diyorum. Çünkü e, kolay bir iş değil. Trabzonspor başında görev yapan bir insan olarak zaman zaman istemeden de olsa bazen benim dışımda da gelişen olaylar da olduğu zaman sizlerin vasıtasıyla taraftarlara, yönetime veya diğer camianın diğer gelen kişilerine yansıyan bazı sorunların e, beni üzdüğünü bir kez daha söylemek istiyorum. Onlara ayrıntısına girmek için söylemiyorum. Sadece hakkı olanın hakkını helal etmesi bir kez daha söylemiş oluyorum. Tolunay Hoca'ya tekrar hoş geldin diyorum. Yeni dönemde kendisine ve tüm e, Trabzonspor'la hayırlı olmasını diliyorum. Gaziantep maçı için oyuncuları ve teknik heyeti tebrik ediyorum. Başarıların devamlı olması dileğiyle sevgilerimi sunuyorum. Kupada ve ligde başarılar diliyorum. Bu takımın en iyisini yapacağını düşünüyorum. Ligde tabii ki çok puan kaybettik. Onun için zaten burada sizinle beraberiz. Yoksa bu toplantıyı yapmayacaktık. Yarışında oldukça gerisinde kaldık. Ee, ama Trabzonspor şu anda yine baktığınız zaman puan durumuna ve kendi şartlarına ilk üçte olacak bir takımdır. Ve kupayı alacak bir takımız. Umarım da öyle olur. Kan değişikliğinin yararlı olacağını düşünüyorum. O yüzden de olmuştur. Temennim, bek beklentim ilkeli, prensipli, hep kazanan Trabzonspor. Bugün aranızdan ayrılırken herkesin gelip geçici olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum benim vasıtamla. Trabzonspor'un da ebedi olduğunu bir kez daha söylemekte fayda var.
Açık, samimi, dürüst, Trabzonspor'a zarar vermeden gerçekleri ortaya koymak gerektiğini hep söyledim, tekrar söylüyorum. Çünkü o gerçeklere yüz yüze gelmediğimiz zaman sıkıntılar oluyor. Bazen onları kulüp yararı adına saklama anlayışlarımız hem bize hem kulübe zarar verdiğini bir kez daha görmüş olduk. Görev yapanlara destek olunmalı. Bugün yönetim ve teknik heyeti oyunculara o desteğin herkesin yapacağına inanıyorum. Yalan söyleyenleri, zarar verenleri temizlemek Trabzonsporluların birinci görevi olmalı. Doğru konuşmak ciddi bir iştir. Emeğe geçenlere de saygı duyacağız. Ben yerine biz deme anlayışımız dün neyse bugün de benim için aynıdır. Trabzonspor'un da böyle olmasını arzu ediyorum. Hiçbir takımın Trabzonspor'dan üstün olmadığını da bir kez daha vurgulamakta fayda var. Başarılı Trabzonspor'un karakterinde var ve hayata geçirilmesi için de zaman zaman bu tip değişikliklerin olmasında yarar olabilir. Biz ilk günde kullandım. Avrupa'da yarışan takım olmalıyız, dünya kulübü olmalıyız ve stadyumumuzun da bir an biraz sahamızın, stadın da bir an evvel yapılmasını bekliyorum, istiyorum. Çünkü bu bütün Trabzonspor'un hakkı. Birlikte yaşamayı ve yarışmayı bir kez daha gözden geçirmekte fayda var. Oyuncularıma da seslenmek istiyorum. Bu arada sizlerin vasıtanızla. Oyuncular hangi sorunlar olursa olsun el ele versinler. Kendilerini ve takımı yüceltsinler. Her maçı kazansınlar. Takımın parçası olsun ve sahiplensinler. En iyisini yapacaklarını biliyorum. Büyük oyunculardır ve bu umudu vermeliler. Coşku katmalılar. Yol gösterici olmalı. İnsanı ve insanı, insanları yüceltmesi için gayretli olmalarını bekliyorum. Barışa, sevgiye, güzel duyguya önem versinler. Özgürdürler ve yaratıcılıklarını kullansınlar. Pes etmesinler, kişilikte ahlaklı ve disiplinli olsunlar. Kulüp sevgisini ve ülke sevgisini ön planda tutsunlar. Kazanmak için hiçbir zaman hileye başvurmasınlar. Sportmenlik dışı hareketleri de yapmasınlar. Bununla bağlantılı yine bütün birimlerle ilgili yönetim, başkan, teknik heyet, oyuncu, taraftar, medya aynı duygu, düşünceyi taşımalı ve birbirini desteklemeli. Bunu ilk günde kullandım, bugün de bir kez daha kullanıyorum. Bu konuda çok daha mesafe alınması gerektiğini biliyorum. Eğer bunlar yapılsa başarı mutlaka gelecektir. Zaten başarılı da gördük, başarısız da gördük, derslerde çıkarılmıştır. Trabzonspor'un marka değerini artırmak, Avrupa'da ses getirmek her Trabzonspor'un boynunun borcudur. Birkaç konu yani söylerken kimseyi kırmak için, üzmek için söylemiyorum. Sadece durum tespiti yapmak istiyorum. Bunlar bazı arkadaşlar burada olmayanlar, özellikle medya mensupları, Trabzon, Trabzonspor'la benle ilgili ulu orta olmayacak şeyler yazdılar. Yine böyle sözlerden alıp da kendilerine göre yorum yapmasına benim ricam o. Bütün bunları samimi olarak söylüyorum. Trabzonspor'da şeffaflık istenilen seviyede olmadı. Olmasını arzuluyorum. Profesyonellerin tam iş yürüttüğünü de düşünmüyorum. Tam oturmadı. Olacaktır bu, belki Türkiye'deki futbol kulüp yapıları da buna uygun olmayabilir.
Ve hiçbir polemiğe girmeden sağduyu içinde bütün bu işlerin yapılması gerekiyor. Kavga yapmadan da çözüm üretmekte yarar var. Çünkü bu düşüncelerin onun için münasip şekilde söylüyorum. Bazen bu yumuşak söylemimiz daha çok ısrar etmedi ya, işte bu tavır da koymadı, kararsız da kaldı gibi algılanabilir. Yani yumruk atmak lazım, dövmek mi lazım, adam mı öldürmek lazım bilmiyorum. Fikirlerin konuştuğu ülkede herhalde böyle bir anlayış bekleniyor. Önemli olan doğru yolda gitmektir. Bu ben olsam da olmasam da fark etmez. Keyfim kaçtı doğrudur, bu yeni değil. Belki sizler daha iyi görüyorsunuz. Bazen yazdığınızda bir, bir buçuk yıldır bu keyifsizliğimi ben hissediyorum ve keyif de vermediğimi, bu keyfi de alamayanların da beni istemediğini e, normal karşılıyorum. Takım olarak kazandık, tek başıma kaybettim. Sevdiklerim ve beni sevenler üzüldü biliyorum. Özellikle üç tane kıza üzüldüm şu anda. Çünkü daha önce olanlar üzmemişti beni. Yani hepsine dayanmıştım. Çünkü buraya gelmeleri beni etkiledi. Şu anda da bunu söylerken üzülüyorum. Esasında üzüntüye direnci olan bir insanım. Bugüne kadar başarıları birlikte imza attık. Bugünkü başarısız sonuçları kimseyle paylaşmak istemiyorum. Daha iyi başarılar için böyle bir adım, adım atılmasını inandığım için bunun uygulamaya koydum. İçim acısa da bile. Size bildiğim doğruları kimseye kırmadan söylemek istiyorum. Amacım aynı yanlışları yapmayalım diye. Olabildiğince alttan almaya çalışıyorum. Ama bu çok büyük bir suç vardı. Trabzonspor çok kötü anlamı taşımamalı. Bu Türkiye'de futbol kulüp yapılarının içinde olan bir olaydı. Birçok sorun benden kaynaklanmasa da o sorunları çözmede başarılı olamadığımı söyleyebilirim. Keyfimin karşısında az evvel söyledim. Oyuncuların bende sorunları yok ama duygusal kırıklıklarının olduğunu biliyorum. Beklentilere cevap veremedik. Bireysel ve takım perform- performansını artıramadık. Transferlere bağlı sorunlar çok büyük oldu. Ekonomik sıkıntılar idari ve teknik sıkıntıları beraber getirdi. Sadece ekonomik sıkıntı olarak bakılırsa çok büyük bir yanılgıya düşülür. Kadro şişkinliği, aynı mevkide birikimler, yabancı oyuncu fazlalığı bizi olumsuz etkiledi. üç Temmuz sonrası Şampiyonlar Ligi'ne katılmamız, sonra da katılmamız, dağılan başarılı kadromuzda bunu ben istemedim. Bazıları öyle söylüyor, istediğimi söylüyor ve direnmediğimi de söylüyor. O direnmenin ne olduğunu da ben anlamış değilim. Dağılan başarılı kadromuzda oyuncuların yerine son anda aldığımız yabancı oyuncularla sayıyı artırdık.
Ve bunların gönderilmesine de başarılı olamadık. Beklentisi büyük, takı, büyük olan takım olarak kaybettiğimiz her maç özgüven kaybına uğradık. Düşündüğüm futbol anlayışını, kültürü ortaya koyamadığımı bir kez daha söyleyebilirim. Transfer ayları kabusumuz oldu. Bunu size birkaç defa, ya tamam bu işte transferinde girecek oldu, hiçbirini gönderemedik. Aldığımız her pahalı oyuncu bizde kaldı çünkü ekonomik olarak bize büyük bir külfet getirdi. Ve bu külfetleri çözemedik. Ve Trabzonspor hiçbir tarihinde büyük paralı aldığı oyuncudan faydalanamadı. Bunu bir kez daha, bunu yönetme çok söyledim de size de bir kez daha söyleyeyim. Yönetme çok kullandım bunu. Hiçbir zaman bu benden önce de yapılan aynı, şimdi de aynı. Bu en son geldiğimde Gökhan'la orada bir şansımız tuttu. Şansa gittik. Belki o şansa gitmemiz de bizi daha büyük karanlığa attı. Gökhan'ın transferinden sonra e, büyük paralı alındı. En büyük transfer galiba öyle tahmin ediyorum. O düzeltildi. Ondan zararımızı kurtarmış derken hatta ondan kâra geçmişken Burak vasıtasıyla kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Emekleri için Burak'ın. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Ona da haksızlık yapıldığını bir kez daha söyleyeyim. Ee, o kadar katkısına, hizmetine ve arkasına para bırakmasına rağmen biz bunları hain olarak gösterdik. Çok para verdiklerimizi bağrımıza bastık. Biz ne istediğimizi bilmiyoruz. Transferde hiçbir oyuncu veremedik. Az önce söyledim. Sakatlık, haksızlık, şanssızlık, yanlışlık hepsi başarıları etkileyebilir. Bazen işte de ters gidebilir. Bu da yaşanabilir. Bunlar da olabiliyor. Kulübün hedefiyle takımın yeterli olma anlayışı tam örtüşmedi. Tabii burada e, çok kullanıldığı için kimseye saygısızlık yapmak istemiyorum. Çünkü her bireyi, kulübün malzemesi de, başkanı da, antrenörü de hepimizin değerli, önemlidir. Çünkü kulübü temsil ediyor. Bugün kimler varsa onlar da katkı yapıyor. Benim kimseye akıl vermek gibi niyetim yok ama gördüklerimi bir kez daha fazla diyorum. Kendisi benim için arkadaş olduğunu söyledi. Arkadaşlığımız yok ama benim başkan olarak başkan olduğumu bir kez daha söyleyeyim. Trabzonspor'un başkanı ve onunla da gurur duyuyoruz. Gurur duymak istiyoruz. Ben buradan birkaç başlıkla kendisine seslenmek istiyorum. Zor günlerde başkanlık yapıyorsun. Bu doğru. Ve emeklere teşekkür ediyorum. Hizmet, hizmet ediyorsun. Trabzonspor'u terk etmeni ve gitmeni değil, değişmeni ve Trabzonspor'a borcu sokmadan başarı getirmeni arzuluyorum ve bu konuda da bizden bir yardım istiyorsan onu da elimize geleni yaparız. Yanlış transfer politikalarını e, değiştirebilirsen çok da faydalı olacağını düşünüyorum. Ben bunu başaramadım size ve yönetime söylememe rağmen. Her zaman doğruları söyle, kimseyi de kırma, kandırmaya da gerek yok. Siz çok önemli ve değerlisiniz. Bütün camia size bakıyor, heyecanınız, isteğiniz var. Son kararı siz veriyorsunuz. Sonuç, sonuçlar iyi gitse daha iyi, her şey daha iyi olacak. Siz de bundan mutlu olacaksınız. Günlük tavizlerle geleceği karanlığa atma, atma. En büyük yanlış transferi düzelt. En büyük yanlışımız transfer, onu düzelt. Düzeltmeni bekliyoruz. İlkeli prensipli olmak size yakışır.
Trabzonspor'un hedefi de, misyonu da, vizyonu da taraftar ile birlikte sizsiniz. Sizden beklentim var olan değerlerinizi, harcadığınız enerjinizi Trabzonspor'u başarılı kılmak için kullanın. Bu arada taraftara da seslenmek istiyorum. Taraftar takımı sahiplenmesini bir kez daha rica ediyorum. Desteklesinler, sessiz ve duyarsız kalmasınlar. Fanatizmi asla benimsemesinler. E, düşüncelerini zaten aktarabiliyorlar. Hem bilgisayar ortamında inter, inter, internetle e, e, ulaşabiliyorlar. Hem konuşarak, hem yazılı medyada toplantı yaparak. Onun için medeni şekilde fikirlerini söylesinler. Seviyeli bir şekilde. Hem kendi sayılarını artsınlar, hem kaliteleri artsınlar, hem de düşüncelerini söylesinler. Bugüne kadar Trabzonspor'un başarılarına çok katkı yaptılar, imza attılar. Şiddeti aralarına sokmasınlar. Aralarında en ufak bir yanlışa izin verdikleri zaman genel olarak herkesin yanlış göründüğünü bir kez daha söyleyeyim. Bu konuda da sorumlulukları var. Sadece o sorumlulukları yok. Gelecek nesillere sorumlulukları var. Az evvel Başkan Trabzonspor aynasıdır, simgesidir, imajıdır dediğim gibi taraftar da öyledir. Çünkü Trabzonspor'a baktığınız zaman nasıl bir taraftar profili varsa öyle bir takımınız, öyle bir camianız olduğu ortaya çıkar. Ve bu taraftar grubuyla gurur duyuyorum. Uzun, e, uzun yıllardır Trabzonspor bu yarışın içerisinde, bütün takımlar da bu yarışların içerisinde futbol takımı olarak böylesine takımını seven, takımına yatıp kalkan bir taraftar kitlesi yok. Evet, eksikleri var ama onlar da duygular içerisinde düzeltilecek işlerdir. Benimle ilgili söylersek saf, temiz, saf ve temiz duygularla Trabzon'a geldim ve saf temiz duygularla ayrılıyorum. Kafamın arkasında hiçbir art niyet olmadı. Kimseyi kullanmadım, kandırmadım, yalan söylemedim. Çirkin işlere hiç girmedim, dedikodu yapmadım, kavga etmedim, adam satmadım, arkadan vurmadım. Namusumu da işimi yapmaya çalıştım ve bugün de görevden ayrılıyorum. Geriye dönük iki bin dokuzun sonunda geldim. iki bin on üçün başında ayrılıyorum. üç yıldan biraz fazla bir süre. Sıralama olarak bunları ben söylesem ne kadar doğru bilmiyorum ama geldiğimde kupa şampiyonu olduk. Ligde beşinci. Sonra Süper Kupa ve şampiyonlar şampiyon olduğumuzu düşünüyorum. seksen iki puana kapattığımız bir lig. Şampiyonlar Ligi ve ligde üçüncü. Bu yılda ligde başarısız olduğum için, özellikle Karabük ve Elazığ maçlarında kaybettiğimiz için, e, ligdeki istikrarlı gidişimiz olmadığı için bunun bir sorumlusu olmasaydı bu sorumluluğu da ben üzerime alarak takımıma ve tüm camiye başarılar diliyorum.